Bugün Minecraft'ı farklı yaşlarda oynamaya çalışıyoruz. Seviye arttıkça yaşlarımız değişirken aynı zamanda oyunları bitirerek yarışı kazanmaya çalışıyoruz. Bakalım hangimiz kazanacak. Şimdi beyler mevzuyu anladınız mı? Yani gittikçe yaşayacak.
Evet.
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 Ve bunlara tam Minecraft değil böyle. Oğlum ne oluyor? Oo! Beyler tamam başladı.
Burak. Kendimizi mi düşüreceğiz?
Sakin, birbirimize düşürük ama bir dakika bu. Oh!
Allah kendimi düşür. Aa çıktım lan.
Oğlum iki katmış orası, benim beyin yandı. Beyler delikanlıysanız gelin hadi eyvallah. <laughs> Ay Yağmur.
Allah niye düştüm oğlum ben?
Amogus.
Ama <laughs> Zot adamsan aşağı in. Bak adamsan delikanlı gibi in aşağı kapışalım.
Ben yukarıdayım o zaman.
Ya valla böyle bir şey gördüm.
Tamam beyler ben sınırlarımı ayarladım. Ya.
Hayır hayır geleyim. Geleyim Allah. <laughs> Easy. Come on man. <laughs> Ya sen ne yapıyorsun azıcık ya. <laughs> Terbiyesiz herif. Arkadaşlar bu arada bütün mevzu şu. Yani yaşlanık hem seviye atlayık her oyun sonunda hem de yaşlanık ve farklı oyunlar oynayık. Evet. Ya Zot in adam ki vs atalım be. İn ben zaten vuramayayım. Aha. Come on come on. Tony geriye attı. Allah nerede? Oğlum Zot. <laughs> Zot sucuklu tost oldu adeta. Hop anladın ince espriler. 1-0. O zaman ilk oyunu ben kazanmış oldum. Professional liste. Anladın mı? Bize böyle yani ya. Oğlum bir dakika lan kollarım. Kollarım sanki büyüdü.
Oh.
Wow, büyüdük. Yağmur.
Kanka büyüdük lan.
Bir tık büyüdük. Tamam bir dakika. Kızıltaş inleyicisi, Kızıltaş. Kızıltaş lambası. Burada ne olabilir? Gözlemci. Burada bir düğme var.
Oo bunlar ne?
Bir dakika dur.
Burada ne yapacağız şimdi ben anlamadım bunu.
Mantar. Bir dakika Kızıltaş lambası.
Bir dakika.
Kızıltaş.
Bulmaca hiç sevmem.
Yine Kızıltaş gözlemci. Oy buldum. Buldum yemin edeyim. Bir dakika şunu şöyle alalım. Hızlı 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 hızlı. Hızlı ol oğlum, seri seri. Seri seri daha çok. Daha çok ver.
Daha çok, daha çok, daha. Kanka ben anlamadım hiçbir şey, yapıyoruz bir şeyler ama.
Oğlum bir dakika çok büyük problemlerdeyiz Yağmur. Bir saniye sakin. Hemen şunları. Aa, bir dakika bu değil. Bekle. Oğlum kalan süre değil.
Burada ne yapıyoruz ya?
Kalan süre. Beyler sürenin içini halletmemiz lazım muhtemelen. Oğlum ben bundan da alayım ne olur ne olmaz.
Ha ben hepsinden toplayacağım biraz biraz.
Ben de şu an hepsinden toplayayım yemin olsun. Ama bir sıkıntı var sanki.
Çok az kaldı ama.
Oğlum gel sıkıntı yok. Siz yapamadıysa sıkıntı yok.
Taş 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 taş.
Siz yapamadıysa sıkıntı yok. Oğlum herif crafting yaptı son. Yapma.
Bu ne? İpeksi dokunuş, dur şundan da alacağım.
Dur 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 dur. Yağmur. Süreniz bitti. Tamam dur, ilk yapan kazanıyor o zaman. Yapacak bir şey yok, bekle. Hızlı bir şekilde halledeyim. Hemen şöyle. Zenk. Oğlum craftingleri unuttum. Kanka crafting.
Ha enayi.
Bunlar nasıl yapılıydı? Dur bir dakika. Tamam bu bir. Kızıltaş yineleyici Kızıltaş. <laughs> Bir dakika. Fazladan yaptım. Dene Kızıltaş. Tamam Kızıltaş şöyle si. Bir dakika bu değil. Taş yineleyici zınk zınk. Bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika. Kızıltaş.
Oğlum crafting'i yanıma almadım ya ben de.
Kızıltaş yineleyicisi zınk. Tamam. Kızıltaş lambası.
Yapıyor mu? Yapıyor mu?
Kızıltaş lambası. Gözlemci. Ah, yaptım.
Allah yapamadım. Allah'ım. Dur bir dakika.
Bitti.
Bitti.
İlk ben dedim.
<laughs> Ben hiçbir şey yapmadım bu arada.
Ya.
<laughs> Sizi izledim.
<laughs> Tipe bak.
Çünkü anlamadım abi ilk başta.
<laughs>
Sonradan jeton düştü dedim. Çok geç oldu artık yapmayayım.
Ulan kim kazandı ki şimdi? Arkadaşlar Zod mu kazandı ben mi?
Ben. Vallahi ben.
Yağmur kim kazandı? Ben yanlış yere koydum.
Bence Zod kazandı kanka.
Kanka yanlış yere koydum.
Zod.
Şuraya koydum gördün.
Sen enayisin o yüzden.
Neyse 1-1 olsun yapacak.
<laughs> Bak ben kazandım. Bak ben kazandım.
Yapacak bir şey. Moraller çok bozuk.
Zod kazandı. Among Us Zod kazandı.
Amogus.
Among Us.
Among.
Lan büyüdük Burak.
Oo tamam. Tamam büyüdük, bir dakika bakayım elimi göremeyeyim. Oo Yağmur.
Ha, elini boş ver. Al bakayım şunu.
Oğlum.
Zod'a ne olmuş oğlum? Zod fazla büyümüş kanka.
Oğlum Zod'a ne oluyor? Kafası.
Allah.
Oğlum kanka.
Oğlum yer kırıldı.
Yeni girdi.
Hayır.
Aaaa!
Hayır.
Şş beyler. Among Us.
<laughs> Ya
<laughs> Benim kafaya bak. Benim kafaya bak. Benim kafaya bak.
oğlum bu ne lan?
Ağzı açılıp kapanıyor ya bir de.
Bu arada 3'te bitiyor Zod, haberin olsun. 3 olan kazanıyor beyler. 3 olan. Bu çocuğun hilekarlık yaptı daha demin.
Bana niye atıyorsun?
Allah. Hayır.
Tamam. 2'yim şu an. 2 puan. Zod'da 2 puan.
Nasıl iki?
Zod'da 2 puan bende. 3 işte oğlum.
Nasıl oğlum?
Bir tur daha indiren kazanıyor işte.
Bir birisiniz şu an. Beraberesiniz. Oğlum niye benim vuramıyor kimseye benim şey çubuk?
Oğlum Zod. Zod bu arada savurma kaç çektin?
Kolaydı.
<laughs> Savurma kaç çektin? Bana söyle.
Vallahi 3.
Ben bunun 3 olduğuna inanmıyorum.
Kanka Zod bir vuruyor.
Zod'un bir vurması bizim 6 vuruş.
Dur la dur ya.
Bekle bekle. Ben deneyeceğim. Bekle. Bekle diyeyim bak.
Ben farklı gidiyorum ya.
<laughs> Yağmur çocuğu orta niye açayım bana ya? <laughs> Vur ona. Oğlum Zod gitmiyor kanka. Zod'da bir şey var.
Kanka kafadan vuramayayım ki çocuğa.
Yok Zod'da bir şey var. Vallahi Zod'da bir şey.
Aha da gitti.
Gitti. Şu an kaç Zod?
İlk defa düştü Zod.
Hayır ikinci defa düştü. Tamam sen de iki kere düştün. Hadi oğlum. Yağmur bir tur daha düşersen elenin. 3'te 3'te bitiyor bu arada. Zod iki kere düştü. Zod nerede?
Zıplama bu arada. Zıplarsan daha çok gidiyor. Taktiği de vereyim sana. Bu kim oğlum?
Oğlum ne oluyor? Ne Zod? Oğlum bu çocuk. Lan ne olmuş bu çocuk?
Ah! Dur çok odaklandım şu an.
Şok fokusum. Allah'ım ne olur. Beyler. Beyler. Delikanlı adama yapılır mı?
Tamam attım ben bunu. Hayır!
<laughs> Tamam Zod 2 oldu. Zod 2 oldu. Ben 1. Yağmur 0. Neyse tosttan iyiyim en azından. Her zaman olduğu gibi.
Nasıl sıfır oğlum?
Hayır ben 3 oldum.
Ben attım seni.
Ben 3 oldum.
Tamam oğlum onu demeyeyim.
Ben birim.
Genel oyun tablosu hani 3 oyun oynadık ya onları sayayım.
Ha.
Anladın ha? Yakaladım.
Ha. <laughs> Ne oldu lan ne?
<laughs> Oğlum neredeysen?
Lan.
Bir dakika yeşil, yemişil.
Ah!
Oo.
Altta şeyler var bak bak. Komutan olacağız Burak. En son komutanlıkta beni hileyle yenmiştin. Şimdi ben yeneceğim seni.
Yağmur. Şimdi bekle. Öncelikle.
Sıra bende. Heh.
Beyler bakın şimdi. Herkes kendi takımıyla bir konuşsun. Yağmur konuş.
Beyler bakın siz tostsunuz. Bunları sandviç yapabilirsiniz yani ekmek arası. Yani konuşmaya hiç gerek yok arkadaşlar. <laughs> Bunları biliyoruz zaten ne yapacağız.
<laughs> Morali bozuldu ya sonunda. Zod sen konuş seninkilerle.
Konuştum.
Oğlum bu vallahi hilekar ya. Bu çocuğa ne olmuş ya? Görmeli komple hilekar olmuş.
Sen de öylesin.
Oğlum herif güç bastı bunlara. Ben kabul etmeyeyim böyle bir yarışmayı. Yeter yeter. Yeter yeter. Allah'ın belası yeter.
Ama bir tane seninkileri attım.
Ya sen de problem. Eamur başlatayım.
Buraya yetişmiyor kanka.
Eamur'a yetişmiyor.
<laughs>
Eamur yapacak bir şey yok. 3, 2, 1, başla.
Yeter.
Det, det, det. Oğlum ben niye arada kaldım? Lan beyler birbirinize kapışın.
Uy Burak yalan oldu Burak. <laughs> Benimkiler alacak, benimkiler alacak bu sefer. Hadi oğlum başarırsınız lan.
Oğlum bir dakika kimin?
Kanka hadi hadi lan. Oğlum çok ucu ucuna gidiyor şu an.
Oğlum böyle bir şey yok. Ben niye böyle oldum ya?
Beyler hadi. Hadi. Azaldık. Hayır hayır.
Oğlum iksir basmış ya o yüzden. <laughs>
Ben kolay olmuş bu. Niye böyle?
Oğlum ben niye benimkiler diye. Benimkiler çok sinirli. Adeta benim gibi. <laughs> Hiç ayarları yok. Gördüler şeyi. Eamur'un askerleri. Döndü ondan sonra Zod'da gördü. İkisine bir girdi benimkiler. İşte neyse. Önemli olan yürek yürek. Sizin gibi olsun. Sizin gibi oyun kazanacağıma hiç kazanmayayım kardeş.
Ya ne anlatıyorsun sen? Şurada zodları dövüyorum.
Tamam.
Gel yardım et bana.
Az şunları indirsene gel gel. Oğlum bir şeyim yok. Eamur bağda versene. Haydi yürüyün gidin. Eamur da abi çocukları atma. Zod yeter artık ya. Oğlum bunu niye...
Bizi öldürdün oğlum, ondan kaldı.
Evet.
Ya Zod kazandı mı kaybetti mi?
Başka oyun var mı ya?
Arkadaşlar onu yorumlarda bir tartışalım. Ben açıkçası Zod'un kazandığına inanmayayım. Şahsen, şahsi fikrim olaraktan.
Benim oğlum sakattı.
<laughs> Oğlum bir dakika olta gelmiş lan.
Roblox karakteri. Oğlum Roblox karakteri gibi olduk, bu ne?
Roblox bakayım. Oğlum ben niye böyle? Hayır. Muhtemelen benden kurtulmak için bana tuzak kurdu.
Ne oluyor? Hayır.
<laughs>
Benim oğlum sakattı.
Oğlum pembe varmış. Ben görmedim pembeyi, pompayı diyecektim. Selam bırak.
Eamur dur, Eamur dur. Beyler yine 3 hakkımız var.
Durdum.
3 kere.
Lan dur, hayır.
<laughs> Yavru yine düşürdü.
Eamur yine gitti. Eamur'un bir hakkı kaldı.
Ama haksızlık ha. Ben daha yeni geldim.
Ağlamayacaksın, ağlamayacaksın haydi.
Yok ben saymıyorum bunu. Saymıyorum. Az bir uzaklaşayım bekle ya.
Olta oyunu, olta oyunu.
<laughs> Oğlum niye tutmuyor la bu? Oğlum harbi tutmuyor.
Zing bak. Oğlum siz niye ikiniz de badeniz ben onu anladım.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Evet.
Oha paslaştık lan. Lan.
Eamur, Eamur.
Lan. Lan. <laughs>
Eamur gitti. Sonra haydi.
Yakışıklı bir saniye.
Şşş birader bir iki saniye bir bakışalım.
<laughs> Kırılma sesi.
Aa da gitti. Aa da gitti. Gitti tamam. Zod da gitti. Zod iki kere mi gitti sen?
Evet.
Bir ben gittim. İki Zod gitti. Eamur GG. Eamur gitti zaten. Zod gel bakayım. Hah, dur dur dur. Bu sefer kazanacağım. Seni hilekar. Aa gitti. Gitti gitti. Aa!
Kolaydı.
Kendi çığlığımdan <laughs> korktum. Eamur.
Ne lan ne?
Bu işte bir şakallık var. Acaba nasıl?
Ne?
Bu ne böyle?
<laughs> Bir şey yok, bir şey yok.
Bu ne böyle? Ben nasıl gittim?
Bir şey yok kanka, bir şey yok. Ha, nasıl mı gittin? Ayağın takıldı oğlum, görmedin mi?
Bu işte bir... Oğlum sen var ya sen. Eamur.
Ben kazanamadıysam Burak Kuloğlu da kazanamaz. <laughs>
<laughs> Burak oğlum bir daha düştü.
Burak Kuloğlu enayi.
Bir dakika dur. Tamam. Okey beyler hazırım.
Sahalara bir kral geliyor.
<laughs>
Tutturuttu. Tutturuttu. Burada bekleyeceğim ben.
Eamur gitti oğlum. Eamur'u sal artık.
Sen çok akıllısın ha. <laughs> Düşüşü gördün mü? Ben de düştüm.
<laughs> Tamam sonunda gitti. Oğlum bir dakika. Hileler havada uçuşuyor beyler. Bir saniye. Oğlum bak. <laughs> Ama bu kadar da olmaz. Oğlum bak bunda vallahi bunda bir sıkıntı var. Allah belanı versin.
Tutturuttu.
<laughs> Yok abi yok, ben kabul etmeyeyim valla. Zod kazandı ama ben vallahi kabul etmeyeyim. Bunda bir çakallık var.
Sen neyi kabul edin ya? Bir ağlama artık.
Siz ne düşünüyorsunuz hiçbir fikrim yok. Hakikaten uyuz oldum yani. Zod 3, ben 1, Eamr 0.
Ben kazandım.
Eamr hile yaptı zaten. Beni arkadan ittirdiği için Eamr diskalifiye oldu.
Ya yalan yalan ağlama ya.
Umarım beğenmişsinizdir.
Ayağa takıldı.
Bugünlük de videomuz bu kadar. <laughs> Ben de Allah belanı. <laughs> Oğlum buradan düştük ya. Ya umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like'larınızı, yorumlarınızı, desteklerinizi bekleyin. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet. Zınk. Biz kaçtık. Bir elme sallayın oğlum. Kameraya niye olta atayım?
Bay bay.
Oğlum tuttu götürdü lan beni. Bay bay.